Gerçekten çok yazık. Başınız sağ olsun.
Ceyda, benim seninle konuşmak istediğim başka bir şey var.
Benim de. O kadar çok özledim ki seni.
Ceyda, sen çok güzelsin. Akıllı, becerikli, ışıl ışıl bir kadınsın.
Ama bunun arkasından bir ama gelecek.
Zorlaştırma ne olur. Müsaade et bitireyim.
Neyi zorlaştırmayayım? Ne söylemeye çalışıyorsun Pala?
Ne olur affet beni. Ben daha fazla sürdüremeyeceğim. Bitirelim. Bu yaşananlar çok büyük. Çok büyük bir hata.
Hata mı? Yaşananlar hata mı?